Cam saklama kabı farklı kapak renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 20 lira. Kiwi markasından taşınabilir hortum makarası 10 metrede hortumu var arkadaşlar. 260 liralık fiyatı olacak. Evcil hayvan su çeşmesi geliyor arkadaşlar. 500 liralık fiyatı var bu ürünün. Tek kişilik lastikli çarşaf 100'e 200 cm toz pembe renginde 200 lira. Çift kişilik olan da 160'a 200 cm yine toz pembe renginde 280 liralık fiyatı var. Kiwi çay makinesi 304 kalite paslanmaz çelik bir ürün, 2 yıl garantili 900 lira fiyatı. Pamuklu televizyon battaniyesi farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 130 lira. Pirana markasından oto cam sileceği çeşitleri geliyor. 55, 50 ve 45 santim arkadaşlar. Kolay montajlanabilir bir ürün. Fiyatı 40 lira. Akel termostatlı yuvarlak fırın 2 yıl garantili bir ürün. 1100 lira olacak fiyatı. Flavel'den dik süpürge geliyor arkadaşlar. 2 yıl garantili bir ürün. 5 metre kablo uzunluğu var bu ürünün. 1000 liralık fiyatı olacak. Bordürlü yüz havlusu 50'ye 85 cm ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünün. Adet fiyatı 40 lira. Üçlü süzgeç seti geliyor. 22, 17 ve 12 cm ebatlarında üçlü set fiyatı 140 lira. Kilim geliyor arkadaşlar. 80'e 150 cm ebatlarında farklı renk ve desen seçenekleri mevcut bu ürünün fiyatı 160 lira olacak. Bambu kapaklı borosilikat demlik geliyor. 1.2 litre kapasiteli 300 santigrat dereceye kadar ısıya dayanabiliyor. 230 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağı yazmayı unutmayın. Videoya da bir beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalımıza abone olmayı da ihmal etmeyin. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Schafer saç kurutma makinesi 2 kademeli hız ve ısı ayarı mevcut. Soğuk hava üfleme butonu da var arkadaşlar. 2 yıl garantili 500 liralık fiyatı olacak. Dijital baskılı kadife kaymaz saçaklı salon halısı 6 metrekare. Farklı renk ve desen seçenekleri mevcut. Yıkanabilir bir ürün. Fiyatı 1000 lira olacak. Taç markasından Bella döküm basık tencere 3 litre kapasiteli 26 cm arkadaşlar. İki farklı da rengi mevcut. 580 lira. Borosilikat French Press ve kupa seti 400 ml borosilikat French Press, 280 ml de borosilikat cam kupası mevcut arkadaşlar. Ahşap altlığı da var bu ürünün, 130 liralık fiyatı olacak.
Kiwi markasından seramik tabanlı buharlı ütü, farklı renkleri mevcut arkadaşlar. 760 liralık fiyatı olacak. Ergonomik boyun destekli visko yastık beyaz renk 600 liralık fiyatı var. Granit tava 26 santimetre arkadaşlar 150 lira fiyatı. Desenli baharatlık çeşitleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı 13 lira bu ürünlerin. Borosilikat süt kupası farklı desenleri mevcut arkadaşlar. Adet fiyatı 25 lira. Manuel doğrayıcı farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 90 lira. Pirana markasından darbeli matkap 2 yıl garantili bir ürün 500 liralık fiyatı var. Çanlı peluş kedi oyuncağı 50 cm uzunluğunda 45 lira. Pierre Cardin akıllı baskül 2 yıl garantili 350 liralık fiyatı olacak. Emaye pişir sakla tencere 18 cm arkadaşlar bu ürün 220 lira fiyatı. Evcil hayvan tarama fırçası farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 100 lira olacak. 26 jant bisiklet 21 vitesli 2 yıl garantili 3000 liralık fiyatı olacak. Kiwi'den evcil hayvan su şişesi 300 ml su haznesi mevcut 80 liralık fiyatı var. Pierre Cardin'den epilasyon seti 2 yıl garantili bir ürün 440 liralık fiyatı var. Cam pasta tabağı 17 santimetrelik bir ürün fiyatı 15 lira olacak. SEK 4 programlı bulaşık makinesi 12 kişilik yıkama kapasitesi mevcut. Vestel servis güvencesiyle 2 yıl garantili 8500 lira. Şarjlı damacana su pompası 4 watt gücünde tam dolu şarj ile ortalama 80 litre su pompalayabiliyor arkadaşlar. 100 liralık fiyatı olacak. Homent'ten tost makinesi geliyor arkadaşlar. Döküm plakaları mevcut bu ürünün 1600 liralık fiyatı olacak. Oyuncak Kartela'da balık ve ördek 90 liralık fiyatı var. Piranha'dan 1+1 hoparlör geliyor arkadaşlar, fiyatı 180 lira. İki bölmeli yemek taşıma kabı farklı renkleri mevcut bu ürünün. 304 kalite paslanmaz çelik iç haznesine sahip ve iki bölmeli bir ürün arkadaşlar, 300 liralık adet fiyatı var. Tek kişilik yorgan 155'e 215 cm 269 lira. Çift kişilik yorgan 195'e 215 cm 300 liralık fiyatı var. Kiwi markasından seyahat ütüsü katlanır sap ile seyahatler için ideal bir ürün. Farklı renk seçenekleri de mevcut. 500 liralık fiyatı var. Takım çantası geliyor arkadaşlar, fiyatı 90 lira. Nehir markasından 50 yıl garantili yemek kaşığı ve yemek çatalı 30 lira adet fiyatı. Tatlı kaşığı ve tatlı çatalı 23 lira adet fiyatı. Çay kaşığı da adet fiyatı 15 lira arkadaşlar. Kiwi markasından kahve köpürtücü farklı renk seçenekleri mevcut. 2 yıl garantili pille çalışan bir ürün, fiyatı 140 lira.
Arzum'dan El Blender seti geliyor arkadaşlar. 1200 liralık fiyatı olacak bu ürünün. 4 yılda garantili. Lava markasından döküm basık tencere 28 cm 1200 lira fiyatı. Pirana markasından gaming klavye 2 yıl garantili bir ürün, 250 liralık fiyatı olacak. Relax süngerli yatak 90'a 190 cm ebatlarında bu ürün ücretsiz teslimatı var 30 iş günü içerisinde 1500 liralık fiyatı olacak. Paşabahçe çok amaçlı borcam kase geliyor. 120 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Paşabahçe borcam çeyiz seti tam 5 parçalık bir ürün arkadaşlar. Fiyatı 380 lira. Aprilla'dan şarjlı vidalama seti 55 parçalık bir ürün. 2 yıl garantili, fiyatı 400 lira. Aprilla şarjlı profesyonel saç sakal kesme makinesi 2 yıl garantili 550 liralık fiyatı var. Ayak havlusu 50'ye 70 cm ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut, 50 liralık fiyatı olacak. Orta boy güveç tenceresi fırınlanabilir bir ürün 24 cm 80 liralık fiyatı var. Aprilla saç düzleştirici anyon ileterek düzleştirme teknolojisine sahip arkadaşlar bu ürün. 2 yıl garantili 360 derece dönebilen kablo özelliği mevcut, 200 liralık fiyatı olacak. Tek kişilik baza başlık seti 90'a 190 cm ebatlarında kurulum dahil değil arkadaşlar bu ürüne. Demonte olarak servis ediliyor. 30 iş gününde ücretsiz teslimatı mevcut. Fiyatı 3750 lira. Xiaomi V5 Pro robot süpürge geliyor arkadaşlar. 2 yıl garantili bir ürün, 8000 lira olacak bu ürünün fiyatı. Taç markasından Bella döküm derin tencere 4 litre kapasiteli bu ürün ve 24 cm 580 lira olacak. Aprilla saç kurutma makinesi 2 hız ayarı mevcut. Soğuk üfleme özelliği de var arkadaşlar. 2 yıl garantili 2200 watt gücünde 400 liralık fiyatı var. 8 fonksiyonlu bahçe sulama fiskiyesi Kiwi markasından gelecek arkadaşlar. 8 modda ayarlanabilir su basınç seviyesi mevcut bu ürünün 170 liralık da fiyatı olacak. Altın fileli ayaklı sunum kasesi 90 liralık fiyatı olacak. Altın fileli salata kasesi bu üründe yine 90 lira. Altın fileli ayaklı servis tabağı yine 90 liralık fiyatı var arkadaşlar. Bambu tabaklı çift cidarlı borosilikat bardak 200 ml kapasiteli 100 liralık fiyatı var. Kiwi markasından koltuk ve halı yıkama makinesi 2 yıl garantili bir ürün 3500 lira fiyatı.
Çift kişilik baza başlık seti 150-200 cm ebatlarında 30 iş gününde ücretsiz teslimatı mevcut arkadaşlar. Kurulum dahil değil bu ürüne, 7200 lira fiyatı. Luminarc'tan yemek tabağı ve kasesi geliyor arkadaşlar. Tabaklar ve kaselerde iki farklı renk seçeneği mevcut. Adet fiyatı 40 lira. Aprila'dan şarjlı saç sakal kesme makinesi 2 yıl garantili bir ürün. Çift taraflı bıçak sistemi, hızlı şarjı ve 120 dakika kullanım özelliği mevcut. 400 liralık fiyatı var.